Zuzu baksana! Parkta neşeyle koşturuyordum, güneş yüzümü ısıtıyordu. Ama sonra birdenbire minicik serin bir damla tam burnumun ucuna düştü. Gökyüzüne baktım, güneş hala oradaydı ama bir yandan da yağmur yağıyordu. Bu nasıl olur? Hem güneş hem yağmur aynı anda. Güneş varken yağmur nereden çıktı? Hiç anlamadım.
Ah, benim meraklı Minom, ne kadar da harika bir soru bu. Etrafındaki dünyayı bu kadar dikkatle gözlemlemen beni çok mutlu ediyor. Bu sorduğun şey suyun muhteşem yolculuğunun bir parçası. Gel sana bu hikayeyi anlatayım. Bu hikayede hem bilimin nasıl olduğunu hem de kalbimizle kimin yaptığını anlatan ilim dolu sırları birlikte keşfedeceğiz. Her şey Allah'ın yarattığı o muazzam su döngüsüyle başlar. Düşünsene okyanuslardaki, nehirlerdeki ve hatta bahçemizdeki su birikintilerini. Güneş, Allah'ın ona verdiği ısıyla yeryüzüne gülümsediğinde bu suları ısıtır. Isınan su gözle göremediğimiz minik buhar taneciklerine dönüşür ve gökyüzüne doğru yükselmeye başlar. Tıpkı görünmez balonlar gibi. Hatta ağaçlar ve çiçekler de yapraklarından su buharı salarak bu yolculuğa katılırlar. Gökyüzünde yükselen bu görünmez buhar, daha serin bir havayla karşılaşınca yeniden minicik su damlacıklarına dönüşür. Milyarlarcası bir araya geldiğinde ise işte o gördüğümüz pamuk gibi bulutları oluştururlar. Bu bulutlar gökyüzünde süzülen süngerler gibidir. Sürekli yeni su damlacıkları toplarlar ve giderek ağırlaşırlar. Artık tutunamayacak hale geldiklerinde ise damlalar birleşip yeryüzüne rahmet olarak düşer. İşte buna yağmur diyoruz.
Vay canına, bu inanılmaz. Yani dün içinde zıpladığım su birikintisindeki su, şimdi gökyüzündeki o bulutun içinde olabilir mi? Demek bu yüzden güneş varken de yağmur yağabiliyor. Yani su gökyüzüne gidip sonra bize geri mi dönüyor? Sanki dev bir su asansörü gibi.
Aynen öyle Mino. Tam da dediğin gibi. Bu Allah'ın yarattığı mükemmel bir döngüdür. Bu yolculuk hiç bitmez. Yağan yağmur nehirleri doldurur, bitkileri sular, bize içecek su olur. Sonra güneş tekrar parlar ve yolculuk yeniden başlar. Bu, Rabbimizin sonsuz ilminin ve merhametinin bir delilidir. Her bir yağmur damlası, onun bize olan şefkatinin bir işaretidir, bir lütfudur. Kur'an'da Allah buyuruyor, gökten bir ölçüye göre su indirdik, onu yeryüzünde durdurduk. Müminun 23:18. Düşünsene, bir ölçüye göre diyor. Yani ne çok fazla, ne de çok az, tam ihtiyacımız olduğu kadar. Bu mükemmel denge Allah'ın sonsuz bilgeliğini gösterir. İşte bu yüzden yağmur sadece su damlaları değil, gökyüzünden inen bir rahmettir. Yani yağmur Allah'ın rahmetidir.
Demek yağmur sadece bizi serinletmek değil, aynı zamanda hayat vermek için iniyor.
O serinletici damlalar toprağın derinliklerine sızıp uyuyan tohumları uyandırıyor. Kurumuş nehir yatakları yeniden suyla doluyor, şırıl şırıl akıyor. Ormandaki ceylanlar, kuşlar, en küçük böcekler bile o taze sudan içip canlanıyor. Yağmur, tüm doğanın yaşam döngüsünü başlatan sihirli bir dokunuş gibi.
Yağmur bize bir ders verir Mino. Yağmur, toprağı ayırt etmeden her yere hayat verir. Tıpkı yağmurun toprağa can vermesi gibi biz de insanlara iyilik yapmalıyız. Bir arkadaşın üzgün olduğunda söyleyeceğin sıcak bir söz onun yüreğini yeşertir. Yaşlı bir komşuya yardım etmek, bir gülümsemeyi esirgememek. Bunların hepsi küçük ama değerli iyilik damlalarıdır. Bu damlalar birleşir ve dünyayı güzelleştirir.
Anladım. Yani yağmur doğayı güzelleştirir, iyilik de dünyayı güzelleştirir. Yağmurdan sonra her yer nasıl da temizlenir, parlar ve taptaze kokar değil mi? İyilik de böyledir. İnsanların kalbindeki kırgınlıkları, üzüntüleri temizler, yüzlere tebessüm kondurur. İyiliğin olduğu bir yerde sevgi ve güven filizlenir. Bu da dünyamızı kalple hissedilen manevi bir güzellikle donatır.
Bazen yağmur sonrası gökkuşağı oluşur, bu da yağmurun bize bir başka hediyesidir. Güneş ışığının yağmur damlalarında kırılmasıyla yedi renge ayrılır. Bu, Allah'ın doğaya yerleştirdiği ne kadar harika bir sanat değil mi? Tıpkı zorluklardan sonra gelen bir güzellik, bir umut ışığı gibi. Yaptığımız iyiliklerin sonucunda ortaya çıkan mutluluk ve huzur da bizim kalbimizin gökkuşağı gibidir.
Bugün yağmurun sırrını öğrendim. Artık her yağmur damlasında Allah'ın rahmetini ve iyiliğin gücünü hatırlayacağım. Arkadaşlar, siz de iyilik yağmuru olun. Etrafınıza küçük nezaket damlaları bırakarak dünyayı güzelleştirebiliriz. Bir tebessümle başlayın. Göreceksiniz, sizin başlattığınız bu iyilik etrafınızda ne kadar çok güzelliğin yeşermesine sebep olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.